İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Edirne'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Mercan Mimarlık Müteahhitliğe konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi İlknur Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. İlknur Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle efendim Mercan Mimarlık olarak bizleri burada misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederiz, biz teşekkür ederiz.
Bizim için çok büyük bir keyifti sizleri ziyaret etmek İlknur Hanım. İlknur Hanım, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz faaliyetlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize İlknur Hanım'ı tanıtmak istiyorum. İlknur Hanım kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
1995 yılında mercan mimarlığı kurdum. Önceleri mimarlık olarak başladım. Fakat daha ilk projemde babamın evini yaparken müteahhitlik yapmaya başladım diyelim.
Evet.
Devamında sağlık yapıları, konutlar, başka villalar, plazalar, belediye renovasyonları derken bugünlere kadar geldik.
Buralara kadar geldik değil mi? Aslında yani istem dışı oldu yani. Bir girdiniz buralara kadar geldik diyebiliriz değil mi?
Aynen öyle. Tasarlamaya başlayınca bunu gerçek, yani 3 boyutlu tasarladıktan sonra gerçek boyutlu da tasarlamak istedim.
Evet.
Ve inşaat sırasında da gerektiğinde çatılara çıkarak, duvarları kontrol ederek tamamen inşaatın içinde oldum.
Yani çekirdekten yetişmiş bir isim deriz ya.
Aslında evet diyebiliriz.
Bu doğru bir cümle olur.
Almanyalı bir ustam vardı. Onunla birlikte evet biraz öyle oldu.
Evet. Evet, biraz da mercan mimarlığı tanıyalım efendim. Neler yapıyoruz burada? Şu an şantiye alanındayız.
Evet, Ela Premium'dayız şu an. Birinci etabımız tamamlandı, oturum başladı. İkinci etabında bir bölümü tamamlandı. Şu an villaların içerisindeyiz. Bu tamamlanmış olan villamız sahiplendirildi. Sadece bir villamız kaldı.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, çalışmalar bu şekilde devam ediyor diyebiliriz ama başka neler yapıyoruz peki burada mercan mimarlık olarak? Mesela akıllı evler.
Evet, yani projelerimizde biz akıllı evler sistemini kullanıyoruz.
Evet.
Özellikle telefonundan evini kontrol etmek isteyenler için büyük kolaylık oluyor tabii ki.
Evet, aslında İlknur Hanım hizmet sektöründesiniz. Yani yapılabilecek hatalar da ciddi sonuçlar doğurabilir.
Nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken? Yani olmazsa olmazlarınız vardır mutlaka.
Kalite tabii ki. Kalite, estetik olmazsa olmazlarımızdandır. Müşteri memnuniyeti ulaşmak istediğimiz sonuçtur.
Yani şunu söyleyebiliriz. Önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz.
Aynen öyle.
Mercan mimarlık olarak değil mi?
Evet, evet.
Ama
Ben üretmeyi seviyorum. Dolayısıyla kendi kendine de satılıyor. Yani ticaret bölümüyle aslında çok fazla kafamı yormuyorum ama kendiliğinden geliyor tabii ki.
yani bir silsile yolu aslında, bir puzzle parçası gibi. Hani değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Bu şekilde söyleyebiliriz.
Hepsi bir puzzle'ın parçası demek daha doğru. Bir parçayla başlıyorsunuz, sonuçta bakıyorsunuz güzel bir manzara çıkmış.
Evet, ama bence bu manzaraların çıkmasının sebebi siz de işinizi çok severek yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Her noktayı kontrol etmek zorundayım. <laughs> Çekimlerde de bunu yaşadık herhalde.
Evet. Evet. Bizim için çok keyifliydi gerçekten.
Evet.
Bakmış olduğumuz zaman İlknur Hanım, Trakya'nın dışında da İstanbul Avrupa yakasında çalışmalarınız devam ediyor. Neler yapıyoruz burada?
Aynen öyle. İstanbul Avrupa yakasında da şantiyelerimiz ve konut üretimimiz var. Merkezimiz Güneşli'de. Özellikle Yeşilköy'de kentsel dönüşüm yapıyoruz. Biliyorsunuz deprem bekleyen bir İstanbul var.
Evet.
Depreme karşı binaların güçlendirilmesi için kentsel dönüşüm projelerinde yer alıyoruz.
Evet.
Bitirmiş olduğumuz ve yeni yapacağımız birçok projemiz bulunuyor.
Evet. Peki sektöre baktığımız zaman irili ufaklı firmaların da faaliyet gösterdiğini görebiliyoruz. Yani tek değilsiniz. Peki sizleri diğerlerinden ayıran en büyük özellikleriniz neler İlknur Hanım?
Ben her şeyi birebir kendim ilgilenecek kadarını yapıyorum. Bugüne kadar çok daha büyük projeler yapılabilirdi. Fakat kendim kontrol edebileceğim kadarını yapıyorum. Dolayısıyla her şey özellikle benim kalite kontrolümden geçmiş oluyor. Bence en büyük fark bu.
Kesinlikle, yani çok ince çizgiler aslında bunlar. Bunu söyleyebiliriz.
Aynen öyle. Tasarımını da kendim yapıyorum.
Evet.
Bir anne ve kadın mimar olarak özellikle benim tasarladığım evlerde aile yaşamı birinci derecede önemlidir. Bir kadın mutfakta yemeğini pişirirken çocuğuyla yapacağı iletişim, eşiyle yapacağı iletişim çok önemlidir.
Aslında onların mutluluğu sizi mutlu ediyor değil mi?
Aynen öyle. Evimizde mutluyuz. Burasında ne güzel olmuş İlknur Hanım dediklerinde gerçekten mutlu oluyorum sonuçta.
Evet.
Ve benden bir daire alan veya villa alan yeniden geliyor. Oğluna, eşine, amcasına. Mutlaka müşterilerimiz ikinci, üçüncüye gelirler. En çok bizi mutlu eden budur.
Evet, ayrıca gurur verici bir tablo olsa gerek bence.
Aynen öyle, aynen öyle.
Peki bir eskiye dönelim. 22 yıl önceye gidelim. Buralara hayal ediyor muydunuz? Yani hedeflerinize ulaşabildiniz mi? Hani bundan sonraki hedeflerde ve projelerde neler olur?
Bu yola çıkarken müteahhit olmayı hedeflemiyordum. Mimar olmaktı amacım. Fakat çizdiğim iki boyutlu projeleri üç boyuta tamamlayıp hatta dokunarak, içinde dolaşarak Gerçek hale gelmesini izlemek hoşuma gittiği için bugün müteahhitlik yapıyorum.
Evet, hedefte hiç bitmiyor değil mi?
Hedef de hiçbir zaman bitmiyor. Her zaman daha iyi, daha güzel yapmak için uğraşıyoruz.
Evet.
Fuarları takip ediyoruz, yayınları takip ediyoruz.
Evet.
Ekip olarak hep birlikte çalışıyoruz.
Evet, bunları da ekran başındaki izleyicilerimize buradan hatırlatmış oldum efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu güzel şehrimize, Edirne'ye katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Edirne'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Mercan Mimarlık Müteahhitliğe konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.